Sevcan hala yok. O gelmeden ben de yerleri sileyim. Oy, sıkmadık.
Ay, buranın enerjisi ne kadar da kötü. Günaydın.
<laughs> Günaydın. Enerjisi mi kötü dediniz? Nasıl yani, anlayamadım.
Ah tabii tabii, şuraya bak. Ay. Neyse neyse, geldim bir kere. Sizin bitki çaylarınız varmış. Onu içmeye geldim de ben.
Aa, tabii tabii. Hemen bitki çayınızı hazırlayabilirim.
Hazır gelmişken de manikür yaptırayım diyorum. Ama buranın enerjisi çok kötü. O kadar dayanabilir miyim bilmem.
Ay, doğrusunu isterseniz böyle sabahtan beri üzerimde bir ağırlık var. Böyle bir halsizlik, böyle bir enerjisizlik. Demek ki bu kötü enerji yüzünden. Tabii siz bunu hissettiğinize göre ne yapmamız gerektiğini de biliyorsunuzdur. Sizce ne yapmak lazım?
Bak şimdi tatlım, ben enerji uzmanıyım. Ama en güvenilir yol ne biliyor musun? Adaçayı tütsüsü.
Ha, tamam, hemen yapalım. Ada çayımız var bakın. Ay şu değil ha. Bu ada çayım.
Şimdi bunu yakacağız. Sonra ben özel bir ritüel gerçekleştireceğim. <coughs> Bu duman da ne böyle?
<coughs> Size gerçekten <laughs> işe yarayacak mı bu?
Hadi hadi. Evet. Kış, kış, kış.
Benim de mi yapmam lazım, anlamadım ben.
Evet evet, ellerinizi kış kış yapın. Kış kış kötü enerjiler.
Kış kış kış.
Kış kış.
Kötü enerjiler kış kış. <coughs> Aa, masam yanıyor. Sevcan, ne yapacağız?
Hey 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 hey. Çık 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 çık. Çıktı çıktı, kötü enerjiler çıktı. Evet evet, çıktı.
Bir şeyin çıktığı kesin, masanın canı çıktı ya. Of, yangın da çıktı.
Siz ne yapıyorsunuz böyle?
Ay Sevcan, ne bileyim ben, bu hanımefendi enerji uzmanıyım falan dedi. İçeri girdiğinden beri aa buranın enerjisine falan dedi, bana böyle kafamı karıştırdı. Adaçayı tütsüsü yaktırdı.
Tamam, kötü enerji hissetmiyorum. Şimdi maniküre geçebiliriz.
Az kalsın dükkanı yakıyordu. Şimdi manikür mü yaptıracak?